Okey, şu anda vicdanlara seslenmek, biraz yardım dilenmek, biraz yardım istemek, biraz da bizden birilerine iyi bir şeyler yapma fırsatı verebilmek istiyoruz. Şimdi sevdiğimiz bir arkadaşımız, Ankara Anlaşmalı, maalesef son oturumuna çok az bir süre kala e, kalp krizinden ölmüş. Allah mekanını cennet eylesin. Geride kalanlarına sabır, huzur versin diyelim. Ama geride kalanlarına derken bir eşi bir de oğlu var. Oğlu iyi bir okulda okuyor. Westhamstead taraflarında. Annesi eski bir öğretmen. Burada öğretmenlik de yapabiliyor. Öbür taraftan çocuk bakıcılığı, garsonluk yapmış. Sofra grubunda da çalışmış belli ölçüde. Yani biraz buranın yaşam şartlarını biliyor. Ama maalesef Ankara Anlaşması tam oturumunu alamadıkları için şu anda sürümcemede kalmış durumdalar. Evin gelirini de tamamıyla son dönemlerde eşi götürdüğü için eşi götürdüğü için ee, çok büyük sıkıntı içindeler. Ve iş arıyoruz hanımefendiye. Yani yardım derken böyle bir yardım istiyoruz. Westhamstead tarafında, merkezde bir iş arıyoruz hanımefendiye. Yani çocuk bakıcılığı da olur. Yani sonuçta on yaşında pırlanta gibi bir oğlu var. Çocuğun okulunu değiştirmek istemiyorlar doğal olarak bu kadar sarsıntından sonra, babanın acısını yaşadıktan sonra daha çevresinden daha fazla kopmasının doğru olmayacağına inanıyoruz. Hani Westhamstead, Kilburn, ne bileyim Finchley Road, e, Swiss Cottage, e, Marble Arch, merkez de elemana ihtiyacınız varsa ne olur bizle kontak kurun. Arkadaşa geçinebileceği bir para kazandıralım. Çocuğuna bakabilsin çünkü yardım alma hakları yok şu anda ve çok büyük sıkıntı içindeler. Ve burada oturum alabilecekler bir müddet sonra eminim. Yani yasal şeyleri bunu gerektiriyor. Çalışma izni de var. Mümkünse, mümkünse bana ulaşın ne olur. Arkadaşlara, o tatlı çocuğa bir gelecek sunalım. En azından geleceklerinde, mutlu olabilecekleri bir geleceklerinde ufacık bir katkı payımız olsun. Eğer merkezde, Londra'nın merkezinde, Finchley Road, Westhamstead taraflarında bir iş yeriniz varsa, elemana ihtiyacınız varsa e, lütfen, lütfen diyorum. Yani mutluluk paylaştıkça güzeldir. Bir insanları mutlu edelim. Kendi insanımıza bir kapı açalım. Mümkünse eğer ihtiyacınız varsa elemana, ne olur benimle kontak kurun. O arkadaşa bir iş bulalım.
Anlaştık mı? İyi bakın kendinize. Biliyorum hepiniz çok iyisiniz. Biliyorum hepiniz çok yardımcı olmak isteyeceksiniz. Ama şu anki şartlarımız bu arkadaşa bir iş bulabilmek üzerine olsun. Yardım edebilen herkese şimdiden milyonlarca kez teşekkür ederiz. Teşekkür de ederim. Minnetlerimi sunarım hepinize. Sağ olun, var olun.